GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi beş ve yirmi altı Haziran yani Salı Çarşamba maçlarını konuşacağız toplamda arkadaşlar. sekiz tane maçla karşınızdayım. Ee, gerçekten güzel karşılaşmalar var. Biliyorsunuz grup aşamalarının son maçları olduğu için e, önemli karşılaşmalar var diyebilirim. Özellikle milli takımımızın da gerçekten çok böyle kritik bir maçı var. E, bunlardan bahsedeceğiz. Dediğim gibi toplamda arkadaşlar sekiz tane maçımız olacak. Ee, birkaç gündür video çekemiyordum, kusura bakmayın, bir yolculuktaydım. Ee, bu yüzden anca yolculuğu tamamlayıp eve dönebildim. Ee, hani bilgisayar ekipman bilmem ne falan açamadığım için arkadaşlar, internet problemi olduğu için e, video çekemedim ama şimdi non-stop bir şekilde yine YouTube'da da devam edeceğiz. Şunu da dile getireyim arkadaşlar, YouTube'da video çekmediğimiz günlerde dahi sürekli Instagram'da karşınıza, karşınızdaydık, kuponlarımızla karşınızdaydık. Şurada bir yerde yazıyor Gora İddaa yazdınız arkadaşlar. Instagram'da iki tane Instagram sayfamız var. Bir Gora Tips var, bir de Gora İddaa var. Gora İddaa'yı takip edebilirsiniz. Gora İddaa'da her gün kuponlarımız, e, ne bileyim değerlendirmelerimiz, maç ön analizlerimiz bilmem nemiz oluyor. Orayı da bence takip etmenizi öneririm. Ayrıca video başında da arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım. Beğeniler ve yorumlarımız gerçekten bizim için çok önemli. Bunları arkadaşlar es geçmezseniz çok sevinirim. Çünkü E, bakıldığında özellikle hani YouTube algoritması bizden bunu istiyor. Biz de sizden arkadaşlar bunu istemek zorunda kalıyoruz. Bugün Çekya Türkiye maç sonucu skorunu soruyoruz. Bilen bir arkadaşımıza gruplara dahil edeceğiz diyorum ve yavaştan da başlayalım. Şimdi şunu dile getireceğim arkadaşlar. Hani YouTube'da e, birkaç gündür karşınıza çıkamıyoruz ama e, hani WhatsApp'ta non-stop bir şekilde ilerlediğimiz bir grubumuz var. Burada ne yapıyoruz bundan bahsedeyim. Atıyorum günlük üç maç mı var? üç editörü bölüyoruz arkadaşlar. Bunların canlı tahminlerini üç farklı arkadaşla birlikte yapıyoruz ve bu şekilde daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Güzel de ilerliyoruz. Bunun dışında kuponlarımıza bakıldığında iyi bir kupon süreci, e, yani evet tabii ki de bir lig performansı kadar iyi olmasa da Euro iki bin yirmi dört olsun, alt ligleri olsun, böyle e, farklı farklı değerlendirmeleri olsun ya da ne bileyim işte Euro iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz hani iddaa nokta com'un açtığı işte e, Harry Kane e, isabetli şut bulur ya da ne bileyim işte bakıyorsun e, Mbappe isabetli şut bulur. Bu tarz böyle e, farklı farklı bahislere gittiğimiz bahi-, maç önlerimiz de oluyor. Güzel de ilerliyoruz arkadaşlar, yurt dışı bahislerimiz falan. Oraya da e, beklerim sizi. E, biliyorsunuz WhatsApp'ta da iyi ilerliyoruz. WhatsApp'a nasıl gelebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Şurada arkadaşlar WhatsApp grup hattı var. Oradaki numaradan bana WhatsApp'tan yazdığınız arkadaşlar birebir benimle iletişim kurmuş oluyorsunuz. Oradan gelebilirsiniz diyorum ve yavaştan da arkadaşlar videoya başlayalım. Biliyorsunuz bunun dışında da arkadaşlar hani e, video çekmesek dahi golvar nokta com'da sürekli yazılarımız oluyor. Bence orayı kesinlikle takip etmenizi öneririm. Günün haberleri olsun, işte Euro iki bin yirmi dörtte Türkiye'nin haberleri olsun, farklı farklı takımların haberleri olsun. İşte biliyorsunuz transfer dönemi de e, şu an e, transfer döneminde devam ediyoruz. Euro iki bin yirmi dört sonrası biraz daha hızlanacaktır transferlerde. Özellikle transfer haberlerini de oradan takip edebilirsiniz diyorum ve yavaştan da başlayalım Fransa arkadaşlar. Fransa Polonya maçında. Şimdi biliyorsunuz Polonya arkadaşlar ikide sıfır çekti ve <clears throat> şeyden elendi. E, Euro iki bin yirmi dörtten elendi. Şimdi Fransa'ya bakıldığında e, hala grup birinciliğini arkadaşlar burada e, açıkçası e, alabilmiş değil. Çünkü Hollanda'ya bakıldığında dört puan, Fransa dört puan, e, Avusturya üç puan şeklinde ilerliyorlar. Ben burada arkadaşlar Fransa'nın Polonya'yı, elenmiş Polonya'yı e, rahat bir şekilde kazanıp geçip e, kazanabileceğini düşünüyorum ve bu şekilde e, grup birinciliğini alabileceğini düşünüyorum. Bir buçuk üst bir şeklinde arkadaşlar düşünüyorum bu karşılaşmayı. Bu şekilde alabilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim. Ee, Hollanda Avusturya karşılaşması. Şimdi şöyle, Avusturya maçlarını izleyen var mı bilmiyorum. Ya da takip eden var mı bilmiyorum. Adamlar gerçekten çok iyi oynuyor. Yani bakıldığında evet bir işte İngiltere'si olsun, bir Fransa'sı olsun, bir İspanya'sı olsun değil ama Avusturya gerçekten bu gruba keşke düşmeseydi. Çok zorlu bir grupta ama en iyi üçüncü olarak büyük ihtimal çıkacak gibi gözüküyor ki bu karşılaşmada da bir sürpriz yaratabilir. Bakın bunu da e, dile getirmek istiyorum. Ben açıkçası Avusturya tarafından bir tane gol bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Hollanda tarafı da bence gol atar ve karşılaşmada arkadaşlar iki tarafın golleriyle K G Var'a gidebilir gibi geliyor bana. Ayrıca hani sadece e, tekli değerlendirmek isteyenler Avusturya'nın tek golünü de alabilir. Bunu da arkadaşlar yurt içinde gene güzel bir oranı var. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz diyorum ve devam edelim Danimarka Sırbistan. Şimdi bu bu ligde, e, ligde demeyeyim e, grupta hala hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Şimdi Sırbistan bu karşılaşmayı kazansa e, grup ikinciliğine kadar çıkabiliyor. E, çünkü İngiltere dışındaki diğer maç, diğer takımların e, puanlarına bakıldığında hepsi iki iki bir şeklinde gidiyor. Bu yüzden birbirine çok yakın puanlamalar var. E, şimdi Danimarka'nın arkadaşlar burada en azından puan alarak e, grup ikinciliğini tamamlamak isteyecek. Çünkü biliyorsunuz diğer maçta İngiltere Slovakya karşılaşması var. E, Slovenya karşılaşması var. Ama Sırbistan da burada arkadaşlar bakıldığında gerçekten iyi bir jenerasyonu var. İyi de oynuyorlar ve burada arkadaşlar hani biraz daha sıkıntı yaratabilecek bir Sırbistan görebiliriz gibi geliyor. E, açıkçası maçın hangi tarafa gidebileceğini bilmiyorum ama e, bakıldığında arkadaşlar dediğim gibi iki takım da e, özellikle Danimarka'nın bir puan ihtiyacı var. Sırbistan'ın da arkadaşlar bakıldığında burada kesinlikle ve kesinlikle kazanması gerekiyor. Bu yüzden hani maçın bol tempolu geçebileceğini düşündüğüm için sekiz buçuk üst korner arkadaşlar bu karşılaşmaya değerlendirebilir gibi gözüküyor. E, ayrıca bakıldığında yine bu karşılaşma için böyle hani maçın tansiyonu yüksek olacağı için e, iki buçuk üst kartlar, üç buçuk üst kartlar gibi kart tercihleri de arkadaşlar burada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bu karşılaşmada bu şekilde oynayabilirsiniz. İngiltere-Slovenya karşılaşması. Şimdi bakıldığında İngiltere'de gerçekten muhteşem bir kadro var. Yani İngiltere'de şöyle yirmi dört oyuncum var, yirmi altı oyuncum var. Hepsini tek tek böyle yazın. Hepsinin arkadaşlar müthiş değerlendirmeleri var. Müthiş takımlarda oynuyorlar. Yani böyle bir takıma böyle bir oyun gerçekten rezalet diyebilirim. Ee, yani bu takımı uçup kaçması lazım ama yani bakıldığında özellikle gol konusunda falan çok kısırlık çekiyorlar.
E, ilk iki maçta bunu izlettiler. Hani son maçta bir anda patlama da olabilir. Yani bir şey de diyemem. Biz buradayız abi demek istedikleri bir maç da olabilir. Ama e, ilk iki maça bakarak analiz yaptığımız için ve Slovenya'nın hani geçmişte gösterdikleri, iki maçta gösterdikleri e, şeye bakıldığında İngiltere'nin ben burada kazanmasını bekliyorum ama yani dört buçuk alt bir sanki en mantıklısı gibi gözüküyor. Yoksa bakıldığında evet maç sonucu bir, e, yurt dışından oynuyorsan alabilirsin. Güzel bir oranı var bunun. Ama dört buçuk alt bir arkadaşlar en azından yurt içinde oran artırmak adına değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bu karşılaşmaya bu şekilde bakabilirsiniz. Daha sonra Slovakya-Romanya karşılaşması. Şimdi burada bakıldığında arkadaşlar iki takım da gerçekten e, zorlu bir karşılaşmaya çıkacak. Romanya şu an grup birincisi ama yani tüm takımların üçer puanı var. Romanya, Belçika, Slovenya, Ukrayna. Hepsinin üçer puanı var. Kimin ne çıkacağı burada belli değil. Yani her an her şey olabilir burada. Avaraj farkı ne bileyim yani avarajlarına kadar çoğunun eşit. Burada hani zorlu bir e, fikstürden geçecekler. Bakıldığında Romanya'nın ilk maçına bakıldığında özellikle hani böyle güzel güzel goller atılmıştı. Slovakya tarafından da açıkçası ben burada goller falan çıkabileceğini düşünüyorum ama zor bir karşılaşma. Dediğim gibi sanki böyle iki üç gole sıkışacak bir karşılaşmaymış gibi geliyor bana arkadaşlar. Bu karşılaşma yine bir beraberlik maçı olabilir gibi gözüküyor. Bu yüzden iki üç gol arkadaşlar burada değerlendirebilir, mantıklı bir analiz gibi gözüküyor. Ukrayna Belçika. Şimdi Ukrayna evet ilk maçta gerçekten sıkıntılı bir maç. Romanya'ya karşı üç sıfır yenildi. Daha sonra Slovakya iki bir yenmeye başar. Şimdi karşısında Belçika gibi bir takım var. Ben Bel- burada Belçika'nın arkadaşlar hata yap yapacağını düşünmüyorum. E, açıkçası kazanabileceğini düşünüyorum ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Burada e, Belçika belki sıkıntılı bir sürece girebilir bu karşılaşmada. Yani en iyi üçüncülüktür bilmem nedir. Tamam turnuvadan elenmeyebilir ama e, karşısında Ukrayna gibi bir takım var ve iyi kapanacaklarını düşündüğüm bir takım var. Genel olarak Ukrayna'nın maçları gollü geçse de ben burada arkadaşlar yine kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle Belçika tarafından çok fazla korner kullanabileceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner burada arkadaşlar değerlendirebilir gibi gözüküyor. Yine mesela en çok korner burada Belçika tercihleri de, ilk en çok korner Belçika tercihleri de değerlendirebilir gibi gözüküyor. Korner oynamak isteyenler bunu oynayabilir. E, ayrıca de arkadaşlar ben burada açıkçası Belçika'nın e, bu maça ağırlığını koyacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstünde arkadaşlar bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Bu karşılaşma için bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gelelim kendi e, milli takımımıza. Gerçekten e, Portekiz maçında büyük bir hezimete uğradık. E, bakıldığında ben bu karşılaşmada arkadaşlar şimdi bu maç bizim son maçımız. Ama şöyle de bir şey var. Turnuvanın da grup aşamasındaki son maçı.
Bu yüzden e, eğer bu karşılaşmada arkadaşlar en iyi üçüncülüğü garantilersek, ki garantileme ihtimalimiz var. Çünkü e, Hırvatistan bu maç işte video çekmeden önce İtalya ile bir bir berabere kaldı. Oradaki en iyi üçüncülük elendi. Hani bir e, grupta daha en iyi üçüncülük elenirse zaten dört tanesi çıkıyor bunların. Biz de otomatikman zaten gruptan çıkmış olacağız. Bu yüzden şimdi Çekya'nın burada arkadaşlar kazanmak dışında herhangi bir, bir e, alternatif yok. Oyun ona göre oynayacaklar. Yani şöyle, eğer en iyi üçüncülükte şu an hani bir şey diyemiyorum. Çünkü diğer maçlar oynanmadı. Bu bizim son maçımız olacak ve turnuvanın grup aşamasının son maçı olacak. Eğer Türkiye bunu garantilerse arkadaşlar Çekya ev sahibi yarı kazanır. Bana mantıklı gelen bu tercihtir. Yani bakıldığında gerçekten savunmada çok aksıyoruz. Ee, yani sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çekya'da özellikle Portekiz maçında falan yani turnuvanın en çok koşan takımlarından bir tanesi, iyi oynayan takımlarından bir tanesi. Ben burada Çekya'nın herhangi bir yere kazanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Türkiye'nin en iyi üçüncülüğü e, <clears throat> garantilenirse. Garantilenmezse bizim de gerçekten ofansif anlamda çok iyi oyuncularımız var. Özellikle hani Arda Güler falan biliyorsunuz Portekiz maçında oynamamıştı. Semih, Semih olsun, ne bileyim işte Barış Alper olsun, e, Kerem'i olsun. E, bakıldığında özellikle hani Cenk Tosun olsun, bu tarz iyi oyuncularımız da var. Hala hani bazıları oynamadı ama bu tarz maçlarda oynayabilir. Bu yüzden arkadaşlar ben iki takımdan da gol bekliyorum. Ee, eğer en iyi üçüncülük garantili olmazsa, çünkü şöyle de bir şey var. Biz bu ligi ikinci bitirirsek bu grubu Fransa ile eşleşme ihtimalimiz var. En iyi üçüncü olarak bitirirsek bu sefer farklı bir takımla eşleşme ihtimalimiz var. Zorlu bir e, çekiliş e, kura süreci olacağı için ben burada açıkçası biraz daha son güne bekleme taraftarıyım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bu şekilde olmazsa ben iki taraftan da gol bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak Gürcistan Portekiz maçında da yani burada özellikle Gürcistan yenip böyle sürp- ilginç bir sürpriz yaparsa ne biz kalırız ne Çekya kalır. Gürcistan en iyi üçüncü hatta ne en iyi üçüncüsü ikinci olarak grubu tamamlamış olur ama ben Portekiz'in böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. <coughs> Kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Portekiz'in üçte üç şeklinde gideceklerdir. Gerçekten çok önemli oyuncuları var. Burada arkadaşlar direkt maç sonucu ikide değerlendirebilir gibi gözüküyor. Toplamda dediğim gibi sekiz tane bahis anlattım. Ee, bununla ilgili kuponlarımız arkadaşlar Instagram sayfamızda olacak. Şurada Gora İddaa'dan e, bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar analizlerimizi de beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi, iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.